Dün olan kazalara baktığımda altyapıdan ziyade doğrudan sürücünün o yolu doğru kullanmaması diye gelir aklıma. Dün için bahsederim. Bir e, Girne'nin o caddesinde bir yaya her zaman önümüzde olabilir. Yani e, yaya hatalı olsa bile bir yaya olabileceğini aklınıza getirmeniz lazım. Karşı tarafta dükkanlar var. Yani bir taraftan bir tarafa insana koşarak geçiyor zaten. Yani bunu o sürücü bilmesi lazımdır diye düşünürüm. Yani sürücü, yolcu atılsa bile önüne, şehir içlerinde öyle sokaklarda çarpsa bile öldürücü darbe vermeyecek şekilde çarpma hakkı var. Yani elli, elli kilometreden fazla hızlı gidemezler orada ama yani orada elli, elli kilometre çok fazladır bile. O bile çok fazladır. Ee, elli bile gitmeniz doğru değil. Daha yavaş gitmeniz gerekirdi. Bir yaya önüne atılabileceği düşünmesi lazımdı. Yani şehir içinde o, o caddede e, hız limiti, ne, yasal hız limiti ne olursa olsun o yani yirmi otuzdan daha yukarısı yüksektir. Araba, araba ne kadar hasar aldıysa çarpma o kadar hızlı oldu demektir. Diğer kaza da ölmedi. Çok şükür genç bir kızımız.